Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece önemli bir kapanış var. Aylık kapanış. Aylık kapanış sonrası tabii ki Haziran ayında bizi neler bekliyor? Bunları değerlendireceğiz bu videoda. Haziran ayı önemli bir ay oldu aslında. Sonuç olarak aylık kapanışa baktığımız zaman bu kapanışla birlikte Bitcoin'in mum analizine göre boğa bölgesinde bir kapanış yapması bekleniliyor. Normalde yetmiş bin dört yüz hatta altmış dokuz bin dolar üstü bir kapanış beklentimiz vardı. Fakat şu an itibariyle altmış sekiz bin üç yüz altmış dolarlarda seyrine devam ediyor. Buradan altmış dokuz bine çıkacak mı? Gece üçe kadar bir hareketlilik gözlemleyecek miyiz? Bunlara bakacağız. İstediğimiz hareket dün ve bir önceki günde gelmedi. altmış sekiz bin üç yüzlerde hala devam ediyor. altmış yedi bin, altmış sekiz bin civarları. Ama altmış dokuz bin üzerinde maalesef kapanış bir türlü gerçekleştiremiyoruz. Haftalık kapanış da biliyorsunuz gerçekleştirdi ama istediğimiz sonucu hacimsel olarak elde edemedik. Peki Haziran ayında Bitcoin boğa bölgesi mum analizine göre bir kapanış gerçekleştirirse ne tür bir hareket yapacak? Bu videoda bunu konuşalım bence. Şimdi baktığımız zaman aylık grafiğe, aylık grafikte biliyorsunuz çok temiz bir çanak var. Evet, yani grafik olarak bu temiz bir çanak olduğunu gözlemliyoruz. Fakat burada bir düzeltme hareketi yaptığını ve tekrar kendini toparlanma evresine girdiğini ve buradan itibaren Haziran ayında da bir toparlanma evresine girerse yukarı yönlü şu gördüğünüz bir nokta dört yüz on dört bir nokta iki yüz yetmiş iki düzeltme seviyesi Fibonacci olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviyelerden tekrar bir dönüş bekleriz ve buradan altmış dokuz bin dolar üzerinde tekrar alıcı toplamaya indikten sonra yukarı yönlü bir nokta altı yüz on sekizde yani yüz iki bin dolarda birinci hedefine gitmesini bekleriz. Ama şu an gözlemlediğimiz kadarıyla burada bir boyun çizgisi üzerinde bir kalıcılık gerçekleştiremiyor. Şimdi aylık çok uzun vade bir grafik. Aylık uzun vade bir grafikte tam olarak altmış dokuz bin dolar üzerinde bir kapanış gerçekleşseydi boyun çizgisi üzerinde bir kapanış gerçekleştirmiş olacaktı ve yola hızlı bir şekilde devam etmesini bekleyecektik. Ama şu an itibariyle altmış sekiz bin üç yüz yetmiş üç yüz seksenlerde gezinen Bitcoin için gece üçe kadar bir hareket gelecek mi? Bunu bugün gözlemlememiz gerek. Olası bir senaryoda gene tabii ki mum analizine göre kötü yerde değiliz. Güzel yerde bir kapanış gelecek. Akabinde devam etti diyelim. Haziran ayı içerisinde altmış dokuz bin dolar üzerinde bir kalıcılık, hatta haftalık grafikte gördüğünüz şurada bir alçalan kanal trend devam formasyonundan bahsediyorum. Onun da üzerinde bir kapanış. O kapanışın seviyesi de yetmiş bin dört yüz dolar. Olası bir senaryoda gelirse Haziran ayında hızlı bir şekilde seksen üç bin beş yüz altmış dolara doğru Bitcoin'de bir hareket gözlemleriz. Olası senaryoda diyorum, bakın altını çiziyorum. Şimdi indikatörlerden bahsedeceğim. R S I'da bir M hareketi dediğimiz bir pozisyonumuz. Genellikle böyle yukarı gidip yukarıdan vurup ondan sonra bir aşağı düşme potansiyelinden bahsediyorum. Ama tabii ki bu M formasyonunu yapacak diye bir kaide yok. Yapmadığı takdirde de buradan aşağıda inebiliriz. Yani R S I'da maalesef buradaki normalde baktığımızda bir son yükseliş hareketi gelirse bunu da çanak formasyonuna bağlıyoruz. Trend devam formasyonuna bağlıyoruz. Olası bir senaryoda gelirse yukarı yönlü tekrar bir çıkar ama hedefe gidemez. Çünkü burada M formasyonu yapacağı için hedeflik olamaz. En fazla düzeltme seviyesine çıkar. Oradan tekrar aşağı ineriz diyor. Bu uzun vade için. Hani Haziran ayında diyelim ki yukarı yönlendik. M hareketini yaptığı takdirde ne yapacak? Buradan tekrar aşağı yöneleceği için biz ta yukarı yönlü gidebileceğini düşünmeyiz. Uzun vade olarak da Haziran ayını yukarı yönlü gittiğini düşündüğümüz takdirde Temmuz Ağustos'ta aşağı yönlü bir düşüş hareketi beklentisi karşımıza çıkar. Ama Haziran ayında bu yükseliş gelmediği takdirde burada bir enformasyon oluşmayabilir. Belki burada Temmuz Ağustos sonrası oluşursa bu sefer iş tabii ki Eylül Ekim'e kalır. Biz de işte bunu kontrol ediyoruz. Hangi aylarda bizi neler bekliyor? İşte Haziran ayının detayını bu videoda bu yüzden konuşmak istiyorum. Şimdi bakalım indikatörler cephesine. M A C D E M A'ya bir bakalım. M A C D E M A'da biliyorsunuz düşüş yönlü şu an itibariyle olsa da M A C D'nin de bakın gördüğünüz gibi şuradan açayım size. M A C D de düşüş yönlü hareket etmek isteyecek. Uzun vadede aşağı inecek. Bu da aşağı inecek. Yani burada bizim bir beklentimizde bir düşüş hareketinin gelme potansiyeli var. Bu Haziran ayında mı gelecek? Temmuz, Ağustos'ta mı? Eylül'de mi bilmiyoruz. Ama beklentim şuradan bir tek Haziran'da tekrar yukarı çıkması, çıktıktan sonra inmeye yakın ben burada mesela elimdeki altcoin'leri satarım. İndikten sonra tekrar toplayıp sayı adedini yükseltmek isteyebilirim. Bunu anlatmak istiyorum sizlere. Olası durumda Haziran ayı şu an itibariyle aylık grafiğe baktığımızda buradaki mumun devam etme potansiyelini bize boğa bölgesinde olduğu için evet önümüze sergiliyor. İstediğimiz olan şu direnç bölgesinin üst seviyesi olan altmış dokuz bin dolar üzerinde çanağın boyun çizgisi üzerinde bir kapanış gelseydi oh deyip içimiz rahat rahat Haziran ayı yükseliş ayı diyebilirdim. Ama dediğim gibi bunu diyemiyorum. Şimdi Heikin Ashi'ye bakalım. Heikin Ashi'de de bir sıkıntımız var. Heikin Ashi'de gözlemlediğim burada bir atlı üstü iğneyi attık. Şimdi Heikin Ashi'de atlı üstü bir iğne geldiği takdirde aşağı yönlü bir kırmızı muma çevirme potansiyeli artıyor. Heikin Ashi'deki R S I'nin de tepeden bakın düşüş sinyali verdiğini, M A C D'nin, M A C D E M A'nın hepsi düşüş sinyali içerisinde indikatörlerin ve buradan beklenti bu şekilde. Yani burada bir doji yakması olayı şuradan bir kırmızı mum getirme potansiyelini karşımıza getiriyor. Şimdi bu tabii ki iyi bir durum değil. Alt iğnelerle geliyor olması Heikin Ashi'nin. Hani bu ne demek? Belki bu şu yükselişin bize bittiğini gösterir. Onu söylemek istiyorum. Ama tabii uzun vade olduğu için bekleyeceğiz şimdi. Burada bir tık daha Haziran ayını beklemek gerekiyor. Gelelim haftalığa. Haftalık uzun vade Haziran ayını nasıl destekliyor? Gizli pozitif uyumsuzluk olduğunu, tam olarak yükselişe geçtiğini fakat İstenilen hacmi yakalayamadı. Yani yetmiş bin dört yüze takıldığını, alçalan kanalın üst seviyesine gelip buradan hareket edemediğini görüyoruz. Buraya takılan Bitcoin için tekrardan olası bir senaryoda düşüş sinyali gelirse, yani pazarı biz böyle doji kapatırsak tabii ki direnç bölgesinin alt bandı olan hani altmış beş bin beş yüz dolar diyordum ya, orayı test etmek isteyecek. Bunu Haziran ayı içerisinde de göreceğiz. Özetlemek gerekirse haftalık kapanış da bizim için çok önemli olacak. Pazar gecesi haftalık kapanış gelecek. Tabii ki olası bir durumda güzel bir kapanış gelmez ve bu şekilde doji şeklinde kalırsak tekrardan kanal içine girip düzeltme hareketi yapma potansiyeli karşımıza çıkıp buradan sonra belki yola devam edecek veya dipten devam edeceğiz. Ama Haziran'ın ilk haftası önem arz edecek, bilginiz olsun. Peki yarınki kapanışla alakalı da hemen günlük grafiğe bakalım. Günlük grafikte çok önemli. Günlükte şu an itibariyle bir sıkıntı yok. Kısa vadede de yok. bir Haziran günü bunu bir gözlemlemek lazım. Bu ay bir ay boyunca bir mumun üstünde kalıcılık sağlayacağız. Olduğu takdirde belki bir alt iğneyi, ondan sonra üst iğneyi. Üst iğneyi ilk önce oluşturmasını istemiyorum. Bitcoin'de alt iğneyi oluşturursa bence üst iğneyi oluşturmak için Haziran sonuna doğru bir yukarı yönlü hareket beklerim. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni beğenirseniz de çok mutlu olurum. Anka V I P hizmetlerinden de ücretsiz ve sınırsız faydalanabilirsiniz. Anka Traders ekibimize üye olmak isteyenler açıklama kısmında Anka Destek ekibimize yazabilirsiniz. Onlar size gerekli açıklamaları yapacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum herkese.